Gidiyoruz. Burada bir de bir, bir yerimiz var. Girelim üstüne. Arkadaşlar eskiden geziyorlardı biliyorsun. Burada yumurta yapıyorlardı. Hep tüyleri var. Şimdi bıldırcın aramaya çalışıyoruz. Bugün sizden bıldırcınlarını alacağız. Nerede ama hiç bilgimiz yok. Onun için arayacağız.
Fatih.
Bıldırcın burada yok.
Fatih.
Şimdi dışarı çıkıyoruz. Sopayı aralım. Bıldırcın bulursak kovalarız. Baba ben gidiyorum. Şuraya genellikle otların içine bakıyoruz. Ama yok.
Ama yok arkadaşlar. Bu, bu otun içine bakıyorum.
Arkadaşlar bu da kardeşim.
Burada da yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da kardeşim görüyorsunuz.
Ah.
Şimdi bıldırcınımıza vurmaya gidiyoruz. Arkadaşlar burada çok kuş ölüyor. Tavuğumuz falan oluyor. Candırlar falan oluyor.
Bye. Arkadaşlar.
Onun için
Olur.
kuş ölüyor çok oluyor. Halen ağlanmış.
Arkadaşlar.
Normalde burası fabrika. Biz eski bir sabun fabrikası. Biz tavuk besliyoruz.
Burada bakın koyma yeri. Koyma yeri.
Şu an
Arkadaşlar.
şurada bir kuş uçuruyorlar.
Arkadaşlar orada üzüm ağacı var.
Bilmiyorum. Görebiliyor musunuz?
Bir tane daha üzüm ağacı var arkadaşlar.
Bence göremiyorsunuz. Şurada bir direkt on arkadaşlar. Ona bakacağım. Çıkartabilirsem çıkartacağım. Size babama götüreceğim. Babam yuva yapsın. Çıkartabilir miyiz acaba?
Çıkmıyor arkadaşlar, görüyorsun. Sallanıyorsun. Çıkmıyor bak. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu ağaca bakın. Şurada böğürtlen gibi bir şeyden olmuş. Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Şuraya ağaca sunun. Ve şurada çok var.
Abi abi.
Bakın. Efendim Kenan.
Burada bir şey var.
Ne var?
Poşet.
Tamam.
Buna da bakalım. Abi.
Burası eskiden sabun efendim.
Abi. Bunlara da bakalım. Bu ne bize?
Bakın şöyle değişik böcekler bunun kardeşim. Bakın bakın. Kenan kalk. Kalk buradan uzaklaşalım. Çok korkusudan arkadaşlar. Kenan kardeşim abim. Korkuyoruz ve gidiyoruz bıldırcınımıza.
Nereye gidiyorlar? O böcekler abi.
Bilmiyorum yuvasına.
Evlenirler mi?
Evet.
Ne?
Arkadaşlar şimdi size yalnız yapılan sabunları göstereceğim suda.
Abi.
Şimdi ilk buraya bakacağız.
Bak burada.
Sesim yankılanıyor arkadaşlar suya.
Orada, burada oda var.
Böyle geziyoruz.
Burası he.
Arkadaşlar biz burada oyuncağını umuyoruz.
Arkadaşlar burada oda.
Burası bir de dama bakacağız. Ben sizi buraya gezdireceğim.
Burada kapı.
Bıldırcınımız su aralarında bizi görüyor, kaçıyor mu acaba? Filan çok merak ediyorum. Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Bilmiyorum. İçeri görebiliyor musunuz? Burada bile ayarlar, fiş falan var. Bodrum kat yani siz şimdi yalnız yapılan sabunları göstereceğim. Burada da yine arkadaşlar bıldırcını.
Burada da kapı var arkadaşlar.
Şimdi bındım. Arkadaşlar ağı görüyorsunuz. Size şuradaki ağı göstereyim. Sonra size çok büyük bir ağ. Şu. Ay. Kalk. Baştan kardeşim düştü. Şu. Bilmiyorum görüyor musunuz? Bir de şu. Hep bak bu Kenan çok büyük.
Şey,
Şurada da çok küçük var. Şu da bayağı bir büyük. Bunda büyük örümcek geziyordu. İki tane ama nereye gitmiş bilmiyorum.
Ben de bakayım.
Gidiyoruz.
Şurada.
Şurada bir oda var. Burada ışığımızı açacağız.
Evet. Burada kadar yok şöyle.
Yani
Açılmadı ışığımız. Gözükmüyor hiçbir şey. Biz görebiliyoruz, siz göremiyorsunuz. Şimdi gidiyoruz.
arkadaşlar.
Size yap yapamamıştan sabunu göstereyim size.
Arkadaşlar. Ayı var arkadaşlar.
Arkadaşlar size ilk şunu,
Arkadaşlar. Orada ağacı vardı.
evet,
Babam orada kapandı.
şunu göstermek istiyorum. Buna kablo mu diyorsunuz? Kablo değil. Bu, bu Recep'in şeklinde sabun yapmaya çalışıyorum. Bu sabunu şimdi yere atacağım. Ve bu kırılacak. Kırılmadı arkadaşlar. Normalde yoksa bu şey. Şunu çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir de Farika gerekse Nizip'te
Orada üzüm ağacı.
şeyin onda satılıyor burası arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bunda böyle yapamamışlar.
Bir saat satıyorum buraya.
Çok büyük bir yuvarlak. Görüyorsunuz. Bu da mavi, bu da beyaz. Sabun şekli. Burada da ne bilmiyorum, boru şekli. Acaba boru mu yapmışlar? Boru mu yapmaya çalışmışlar? Sabun makine.
Bu, bu taş.
Bakın arkadaşlar bu taş. Bu taş, taş.
Bu da taş.
O kablo gel Kenan. Şu üzüm ağzını size üzümleri çok değişik.
Üzüm. Üzüm var arkadaşlar.
Bak arkadaşlar yine kampüs gibi. O şeyin neyse bilmiyorum ben de. Bakın arkadaşlar. Üzüm.